Bir K cismi birbirine karışmayan X ve Y sıvıları içinde şekildeki gibi dengededir. X sıvısı boşaltılıp yerine öz kütlesi K cisminin öz kütlesine eşit ve Y sıvısıyla homojen karışabilen Z sıvısı konursa K cisminin denge durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi değer verelim. Mesela X'in öz kütlesine iki D, Y'nin öz kütlesine altı D dersem K'ya etki eden toplam kaldırma kuvveti ağırlığına eşit olmalıdır. Ağırlığı mesela X'teki hacmine V, Y'deki hacmine V diyelim. Şekilde cismin yarısı batmış. Uygulanan kaldırma kuvvetleri V çarpı iki D artı V çarpı altı D eşittir iki V çarpı D K diyelim. Bakın buradan sekiz, e, sekiz D eşittir iki D K olur. D K dört D bulunur. Demek ki K'nın öz kütlesi de dört D çıkar. Şimdi K'nın öz kütlesi dört D, Y'nin öz kütlesi altı D. X sıvısı boşaltılıp öz kütlesi K'ya eşit sıvı ile homojen karışması sağlanırsa Y'nin, mesela eşit hacimde olursa altı D artı dört D bölü ikiden karışımın öz kütlesi beş D olacaktır. Bu durumda iki V çarpı dört D K'nın ağırlığı eşittir V üssü çarpı beş D. V üssü buradan bakın sekiz V bölü beş çıkar. E, V üssü e, bakın V üssü batan hacim. Şimdi başlangıçta e, K'nın hacmine iki V demiştik. Dolayısıyla bakın bu bir virgül altı V olur. Yarısından fazlası batmış olur. Dolayısıyla bakıyoruz şıklarda bu C seçeneğinde verilmiş. Doğru cevap C olur.